Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte
Bakın ne kadar şeyler kastık.
evet, dün akşam 10 like 10 abone almışız.
Bakın ne kadar.
Umarım daha fazla abonemiz olur.
Evet bakın.
Size şimdi kupalarımızı gösterelim.
Evet bakın. Bu kadar kupalarımız var.
Aynen. 3 tane kupa yolu oyuncumuz var. Dynamike var, Bo var ve Tick var.
Biz kupa kastığımız için karakterleri almadık.
Evet. Ama şimdi bunları açacağız. 152 tane savaş kutusu, 30 tane büyük kutu, bilmem ne mega kutu açacağız elmasımıza göre.
Hı hı.
İlk önce ben açayım.
Evet şimdi senin şansına.
Öyle bir dörtlük çüş.
Şimdi benim şansıma. Ama neyse güç puanı geldi.
111. Kral yükseltmesi Jesse. 15. Aferin lan. Senin şansın güzelmiş.
Çünkü sen sinirlendirmeyi nereden biliyorsun?
Ferit'ten. Ama Ferites kanalından.
Princess.
Ferit'in Ferites kanalından.
Dur. 1
1
2. Sen say.
2
Arkadaşlar bu sinirlendirme 2 3.
3 ve son.
Hayır. 4
4. Bitti ama mega kutuda 5.
5.
3. Şansına küs. Hadi.
Sandy.
Zaten bizim sendimiz o. Ama en çok savaş kutumuz var.
Bir kutu açıktı lan.
Yallah. Hiç görmedim.
<laughs>
4'müş. 4 tane veriyor.
Ben mega kutumu açtım.
Mega kutumu açacağım.
Açtım. 5 kere yapacağım.
Yok Yaman, illa beklemene gerek yok.
5 ya.
5.
Arkadaşlar artık bundan 5 çıkıyor hep.
Hadi. Bonus var. 25. Ben de bunu sallıyorum ama daha da yapmayalım. Videoların sonunda açarız geri kalanını.
Evet doğru diyorsun Yiğit. Arkadaşlar bakın bir sürü kupa kastı.
Bakın arkadaşlar. Hiç değişmedi. Bir Brock değişmiştir değil mi?
Yiğit. Arkadaşlar bakın biz bunu 2000 yaptık yani bir.
2100 olduk arkadaşlar.
2100 oldu.
İnanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Video efekti mi değil mi?
Store'a girelim. Hayır değil arkadaşlar. Ve böyle bir efekt.
Alalım mı? 100 elmas.
Bir yüzlüğe daha gerek var aman.
Aldım. 100 altınına 100 1000 altını veriyor.
Şuradan mı Mega Box açalım, Big Box mu?
Hayır ya, hiçbirini açmıyorum. Zaten bizde var ya. Gerekmiyor, görmüyor mu?
Gerekiyor. Çünkü hem hiç sadece şu şeyleri harcayarak alabiliyoruz. Bana katılıyor musunuz arkadaşlar, katılmıyor musunuz?
Bunu seçelim arkadaşlar. Mega kutu.
Mega kutu, mega.
Benim şansıma.
Sıra sendeydi zaten değil mi?
Hı hı. Ya 5! Artık 5 çıkmasın.
Ya şu reklamda bir gözümüzün önünden çekilip gitsin ya.
Hala var mega kutu ama bunu açabilirsin ve 101 yani 100 kalıyor.
3.
3. Normalde bunlardan karakter çıkma şansı var arkadaşlar ama çıkmıyor.
Bir de savaş kutusundan çıkıyormuş 152 tane.
Arkadaşlar bence şimdi kupaları harcama zamanı geldi.
Aynen. Yolla bir tane küçük kutu.
Şöyle küçük kutu, sonra büyük kutu açacağız. Al.
Aferin lan.
Şimdi büyük. Hayır şimdi sen de küçük kutu şimdi.
2.
Oha, bonus 3 çıktı sana.
Oh yeah.
Şöyle şimdi büyük kutularda sıra.
Sen de Dynamike, ben de boyu.
Ya ben böyle.
Tamam, ver o zaman Dynamike'ı açıyoruz arkadaşlar. Yok, şunları önce bir bitirelim.
Evet arkadaşlar, ilk önce şunları.
Sırayla gideriz artık.
Dur, yükseltme puanı.
Güç puanlarını Krova.
Bence de Crow çünkü Crow çok iyi.
Hadi ben Dynamike'ıydı değil mi?
Hadi aç, ben de boğayı açacağım.
Hadi aç boğayı.
Arkadaşlar bu, yani kupaları açmak için akşam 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 biriktirdik bu kupaları ya.
Dur şunları al.
Tiki bile aldık sizin için değil mi arkadaşlar? Değil mi?
Aynen ama açmadık.
Açmadık da bir tanecik bile.
Sadece elmas aldık.
Evet arkadaşlar. Çünkü elmas gerekli.
Aynen. Mega kutulardan da bir şeyler çıkarmak için elmas gerekti. Onları aldık. Ama çok fazla değil.
Birazcık daha var artık. Hani birazcık daha kastık yani. Şöyle ileri. Şöyle. Heh.
Neden herkesin videosunda böyle reklamlar çıkmıyor da bizimkinde çıkıyor lan?
Çünkü durduruyorlar. Şimdi şöyle 60 jeton katlayıcı yapalım. Yani 160.
Hadi al şunları da. Kurava ver hemen.
Hemen Crow'a şöyle verelim. Bunu max yapacağız birkaç gün sonra.
Max yapınca ne oluyor?
Max yapınca ve ne oluyor söyleyeyim mi? Yıldız gücü geliyor.
Şunu mu alsak? Ya da şunu. Sen şunu al bırak.
Sırayla git. Buradan.
Ben gitsem burayı, sen de altı bitir.
Tamam. Bu kadar.
Bu ne ya?
Bu ne?
Bu ne ki?
Çarpı 15 battle.
Batılmıyor.
Bilmiyorum.
1000!
Yuh.
Abi küçük kutu. 2.
1800 tane var aman bizde jeton katlayıcı toplam. Al şunu.
Tamam, şimdi sen altı bitir. Arkadaşlar.
Bak Tik.
Evet arkadaşlar, karakter.
Tik bana geldi. Şansa bak, şansa bak, şansa bak.
Çıkmadı ki kutudan. Dur, Crow, Crow, Crow.
Aynen, tüm güç puanlarını Crow'a.
Dur!
Mr. P!
Mr. P!
<laughs>
Arkadaşlar tek Mr. P çıkmamıştı. Yuh, şansa bak.
Çıktı.
Mr. P ile mi oynasak?
Aynen. Tik'le oynayalım hatta önce sonra.
Dur bir kupalar bitmiş, bitmemiş.
Aynen, o senin sırasındaydı.
Tamam, bitti.
Kutuları bitirelim hadi. Sadece mega kutuları sonlarda.
Tamam. Çok fazla var ya, karakter çıkma ihtimali çok fazla.
Haydi haydi haydi. Çok güzel olacak.
Ve herkese bir sürü güç puanı gelecek.
Herkes güç.
Puanı.
Güç verin, güç verin. Gücümüzü isteriz, vermeyeni döveriz.
Dur bir ilk önce büyük kutuları bitirelim.
Aynen, çünkü bunlardan daha fazla. 3 çıktı. Bir bana 4 çıktı. O da Mr. P.
Ama o da iyi ha, Mr. P ya. Aa bak, Mr. P'ye güç puanı çıktı.
Güç puanı, güç puanı, gücümün puanı mı var da?
Al, bu kadar kaldı. Ve şimdi büyük kutularda.
Tamam, 19 tane de ben açayım.
Tamam. Çünkü Yiğit'in şansı daha iyi artık.
4 1.
Bir!
Lan benim şansıma bakın.
Arkadaşlar ya. Hadi yeter artık yeter ya. Hep ikincide sonra 4 çıkıyor.
3. Aşağı neyse.
Çıkmıyor.
5.
Bari 6 çıksaydı değil mi? O kadar yanlışlıkla elmas harcadık.
Neyse en azından 12 tane verdi.
Evet, 12 tane elmas veriyor iyi ki. Ama en azından elmas çıktı değil mi? Oğlum sana bir de çıktı ya.
3. Bir çıktı, Mr. P çıktı. En güzel şans bende. Yuppi yuppi yuppi. 3.
Ama artık 3 yeter ha değil mi?
Aynen, çünkü bonusta hep elmas veriyor bize. Hiç bakmayalım, direkt basalım arkadaşlar.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz, yorumlara yazın kaç çıkıyor. Biz görüyoruz şu an. Yiğit basıyor da ben görüyorum. Sonra
Bakmıyoruz, bakmıyoruz, bak bak bizde yasak.
şimdi ben yapıyorum Yiğit.
3. Neyse hiç bakmayalım o sayılara.
Sen bakıyor ama ben bakmıyorum.
Ben de bakmıyorum. 3 tane kaldı. Ben sayıya değil sadece kutuya bakıyorum.
Ya ben bakacağım.
2 tane. Sonuncusunu da ben açayım.
Tamam be. Sonra küçük kutulara geçeceğiz.
3 mü?
Şimdi küçük kutular.
Hemen bas. Yoksa video biter.
Arkadaşlar bu video bitebilirse devamı birazdan gelecek.
Carl.
Carl!
Aferin.
Benim şansım da iyi. Carl çıktı. Reklam.
Reklam, reklam, reklam.
Carl'a güç puanı geldi. Bir tane daha geldi. Yeni karakterlere vermiyor. Sadece bir tane.
Yaman'ın şansı biraz kötü. Benimki bayağı yüksek. Çünkü az önce gizemli midir?
Evet, gizemli çıktı.
Destansı mıdır bir şey açtık.
Destansı.